Efendim yine metrobüs, yine yükselen bu dumanlar, yine gerilen sinirler tabii. İstanbul'daki toplu taşıma araçlarında yaşanan bu sorunların önüne bir türlü geçilemiyor, geçilecek gibi de gözükmüyor. Bakın bu kez de Cevizlibağ istikametine giden metrobüste yangın çıktı ve yükselen alevler ve her yeri kaplayan duman yüzünden yolcular büyük panik yaşadılar.
Metrobüsün arkası yanıyor.
Metrobüs alev aldı. Dumandan göz gözü göremez hale geldi. Cevizlibağ istikametine giden metrobüsün motor kısmından önce alevleri sonra dumanları yükseldi. Florya durağına gelen araçta yangın çıktı.
Küçükçekmece 5 yol metrobüs durağı.
Bakımsız oldukları için eleştirilen İstanbul'daki toplu taşıma araçları ya yanıyor, ya raydan çıkıyor ya da kazalara karışıyor. İstanbulluların son çilesi bir metrobüste yaşandı.
Arka tarafında bir yanık izi vardı, götürdüler şimdi.
Seferdeki metrobüs bir anda alev aldı. Motordan yükselen alevler ve her yeri kaplayan duman yüzünden metrobüs ve duraktaki yolcular tahliye edildi. Durakta bulunan görevliler yangına müdahale etti. Alevler kontrol altına alınmaya çalışıldı. Yolcular canlarını zor kurtardı. Hasar gören metrobüs olay yerinden çekici yardımıyla kaldırıldı. Metrobüs seferleri aksayınca trafik yine keşmekeşe döndü.